Güne yansıyan gelişmelerle devam ediyoruz değerli izleyenlerimiz. Türkiye'nin otomobili TOGG, Amerika'daki tüketici elektroniği fuarı CES 2024'te. TOGG fuarda yeni sedan modelini de ilk kez görücüye çıkardı. Yeni model tasarlanan özellikleriyle fuar ziyaretçilerinin ilgisini üzerinde toplamayı başardı.
Türkiye'nin otomobili TOGG'dan Amerika çıkarması yeni sedan modeli T10F dev fuarda ilk kez sergilendi. Yeni modelin üzerindeki örtüyü TOGG CEO'su Gürcan Karakaş açtı. Las Vegas'taki tüketici elektroniği fuarı CES 2024'te tanıtılan yeni model katılımcılar tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Yeni model hızlı ve şık tasarımıyla dikkat çekerken elektrikli araç teknolojisinin son yeniliklerini de içeriyor. 2025 yılı içerisinde önce Türkiye'de sonrasındaysa Avrupa pazarında kullanıcılarla buluşacak T10F standart menzil arkadan itiş, uzun menzil arkadan itiş ve çift motorlu olmak üzere 3 farklı modelle pazara çıkacak. T10F iki farklı batarya seçeneğiyle 350 ve 600 kilometreye varan menzillere sahip olacak ve bütün üst düzey güvenlik donanımlarını taşıyacak. TOGG, CES 2024'te yaptığı bu atakla küresel pazardaki yerini sağlamlaştırmayı hedefliyor.